İlgay Bey merhabalar. Size küçük bir çekimle hemen Karaoke Box sistemini tanıtayım. Dokunmatik bir ekran, 1.20 boyunda ve 60 santim eninde bir kioskumuz var. Kioskun içinde karaoke yazılımımız var. Ve dokunmatik ekranda karaoke yazılımına tıklıyoruz. 4 tane, 5 tane dil seçeneği var. Fransızca, Türkçe, İngilizce, Rusça ve Almanca. Dokunduğumuz menüye göre dil değişiyor. Türkçe olarak biz başlayalım. 3 tane arama opsiyonu var. Bunlardan bir tanesi parça arama, sanatçıdan arama. Bir diğeri de en iyi 20 parça. Biz bu en iyi 20 parçaya insanların akıllarına bazen gelmiyor. Hani hangi karaoke şarkısını söyleyelim, neyi yapalım diye. En iyi 20 parçayı biz belirleyip buraya yerleştiriyoruz. Bu aslında en çok söylenen 20 tane karaoke şarkısı oluyor. Parça aramadan gidelim. Aynen iPhone'a benzeyen bir şeydir bu. Aslında klavyedir. Ve buraya mesela diyelim ki Michael Jackson'ın bir şarkısını arayalım. Michael Jackson yazmamıza gerek yok. Sadece ilk 4 harfi yazmamız da aslında yeterli oluyor. Bize MICH ile ilgili olan bütün sonuçları şimdi getirecek. İçinde bir database var. Bunun içinde 25.000 tane şarkı var. Yerli ve yabancı. Yerli 3.000 tane şarkı var. Yabancı 20.000 küsür şarkı var. Biraz bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi aslında hep MICH ile ilgili bütün sonuçları getirdi. George Michael da var tabi. Michael ile ilgili olanlar da var. Michael Bolton, işte John Michel gibi. Biz mesela diyelim ki George Michael You Have Been Loved'ı söylemek istiyoruz. Şarkının üstüne geliyoruz, tıklıyoruz, OK diyoruz. OK dedikten sonra mutlaka adının soyadının yazılması gerekiyor. Çünkü bu data toplama için, profil için çok önemli. Bunu eğer yapmak istemezsek şarkıyı söyleyemiyoruz. Mutlaka burada datayı biz topluyoruz. Bu özellikle üniversite festivallerine data toplanması için son derece önemli. Mutlaka e-mail adresinin de yazılması gerekiyor. Keza onu da yazmazsak gene devam etmiyor. Burada e-mail adresimizi giriyoruz. .com. Telefon numarası da gene girmemiz gerekiyor. Şimdilik böyle yapalım. Burada da bir kullanıcı şartnamesi çıkıyor. Yani biz bu görüntüleri ve profil bilgilerini üçüncü şahıslarla paylaşabiliriz diye. Bunu biz kabul ediyoruz. Ve şarkımız listeye alınıyor. Bu şarkı bir tane admin panelinin önüne düşüyor. Yani bu karaoke etkinliğini gerçekleştirecek olan kişinin paneline düşüyor ve o kişi de şarkıyı onayladıktan sonra ekrana veriyoruz biz. Dili değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Rusça, hatta Kiril alfabesi bile yaptık. Çünkü Antalya'daki otellerle biz bu karaoke işini gerçekleştiriyoruz yazın. Dil tamamıyla Kiril'e dönüyor. Buradan tekrardan dili istersek İngilizceye çevirebiliriz.
Sanatçıya göre arayabiliriz. Eğer ki aklımıza bir şey gelmiyorsa mesela B harfiyle ilgili bakalım neler varmış. Bütün bize B harfini sıralıyor, C harfini sıralıyor. Z'ye kadar bütün sanatçıları burada bize sıralıyor. Yerli yabancı şarkıcıları bulabiliyoruz. Mesela Barış Manço'dan Hal Halı söylemek isteyen birisi varsa da buraya aynı şekilde ismini girmesi gerekiyor, e-mail adresini girmesi gerekiyor ve de telefon numarasını girmesi yeterli oluyor. Karaoke sistemi işte bu. Görüşmek üzere.